Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, iki ton fren hidroliği taşıyoruz arkadaşlar. Biraz önce bir video çektim. O video yarım kaldı. Ee, buradan devam ediyoruz. Buraya kadar gelmiştik öbür videomuzda. Buradan şimdi devam ediyoruz. Bu ikinci videomuz oluyor. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi seyirler. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Ben iyiyim. Sağ olun. Teşekkür ederim. <clears throat> Bu arada YouTube kanalımız Allah nazardan saklasın sekiz yüz yirmi üç aboneye ulaştı. Destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Umarım çok yakında bin beş yüz aboneye ulaşırız. İnşallah sizlerin sayesinde. Arkadaşlar şöyle bir düzeltme yapayım. Ee, bin seksen p altmış F P S olarak çekiyorum videolarımı. Yani en iyi kalitede çekmeye çalışıyorum. Bilginize sunmak isterim arkadaşlar. <clears throat> Hop yavaş kayma ama. Gece yolculuğu yapıyoruz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola mı dön dedi o, anlamadım. Neyse sola döneceğiz herhalde.
Sola dönün.
Aynen sola döneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönmeye hazırlanacağız. Hadi bakalım.
Sağa dönün.
Vallahi şu navigasyondaki abla da olmasa işim iş ya. Şöyle hop yavaş yavaş yavaş. Tamam. Güzel güzel. İndik tümsekten. Tren rayından geçtik.
dört nokta iki milyon T L paramız var oyun parasıyla. Borcumuz var. O borcu kapatmak için tek seferlik işler yapıyoruz. Yeni bir tır aldığımız zaman, e, onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hatta o tırı beraber almayı planlıyorum. Borcumuzu bitirdikten sonra tırımızı alacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hop hop hop. Yavaş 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 yavaş, sakin sakin sakin, devirme devirme. Heh. Tamam, sakin. doksan diyor. Tek şeritli yolda doksanla git diyor. Nasıl gideceğim ben doksanla? Yapacak bir şey yok. Hız sınırı doksan. yüz kilometrelik bir yolumuz kaldı arkadaşlar. Umarım video güzel oluyordur. Bir anda elliye düşüyor ya. Cık. Vay arkadaş. Dünkü videomuza, e, bir yorum geldi. Güvercin gibi bakıyorsun demiş arkadaşımız. Allah. Pardon hocam. Şoförün omzundaki güvercin gibi bakıyorsun demiş. O ben de sonradan bakınca gerçekten öyle gibi gözükmüş ama aynayı görebilmek için öyle bir şey yaptım. Umarım bir daha öyle bir şey olmaz. Güzel bir, e, gülümsetti beni açıkçası o yorum. O yorum yazan arkadaşımıza da teşekkür ederim. Bir daha denk gelirse selam olsun ona buradan. Son seksen kilometre kaldı arkadaşlar. bir saat on beş dakika bir zamanımız var. yetmiş diyormuş. Ben doksan iki ile gidiyorum. Vay arkadaş. iki tonluk bir yükümüz var.
Şuradan şöyle yavaş yavaş geçelim. Bayağı bir virajlı yollara geldik. Hop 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 hop. Arkadan e, önden tır geliyor. Çarpmayalım. Daha demin çarptık zaten bir tane tıra. Müşteri teslimatı zamanında istiyor dedi. Biz de onu zamanında vereceğiz. Teslimatı. Hop hop hop. Pardon. Ama çok trafik çoğaldı ya. Maşallah. Bayağı trafik oldu. Neden kasıyorsun arkadaş? Bana bir onu, onu söyler misin? Biraz hızlı gitsek iyi olacak gibi sanki. Ama kontrollü gideceğiz. Hızlı gideceğiz, kontrollü gideceğiz. Son otuz beş kilometre ve otuz iki dakika.
Düz ilerleyin.
Düz gideceğiz.
Düz ilerleyin.
Bir daha düz gideceğiz. Kanalımızın büyümesine yardımcı olmak isterseniz e, videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımızın büyümesini, büyümesine yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Varacağımız e, şirkete az kaldı. Fren hidroliği yükümüzü teslim edeceğiz. <clears throat> Ufak tefek bir çarpma dışında bir sıkıntı yok herhalde.
Sağdan devam edin.
Evet. Sağdan devam edeceğiz. Sağa mı döneceğiz? Sanırım evet öyle.
Sonunda vardık.
Vardık arkadaşlar. Hemen teslim edelim yükümüzü. Şöyle yapalım. Daha iyi olur. Aferin dedi. Bakayım. dört bin kesmiş. Neden kesmiş? Ha, hasar cezasından dolayı kesmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle benim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası ile kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlarınızla paylaşarak videolarımızı kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.